Herkese yeniden merhaba. Kanalıma, mutfağıma tekrar hoş geldiniz. Bugün birlikte orijinal tiramisu yapacağız. İtalyan tiramisu. Birazdan malzemelerini size sayacağım. Evet, sırayla malzemeleri sayalım. 6 adet yumurta sarımız var. 1 su bardağı dolusu toz şekerimiz var. Tepeleme dolduruyoruz. 400 gram labne peynirimiz var. 1 paket vanilyamız olacak. 2 çorba kaşığı sütümüz var. Yine 2 çorba kaşığıyla sulandırdığımız Nescafe'miz var. Ama granül kahve olacak. 200 gram kremamız olacak. 2 paket kedi dili bisküvi aldım. Şimdi önceden kaynattığım suyum var burada. Bunun üzerine cam karıştırma kabımı alıyorum. Su kaynamaya devam ederken 6 adet yumurta sarısını yine kabımın içine alıyorum ve bir süre çırpacağım. Sıcak suyun üzerinde cam kabın içinde bir süre çırpmaya başladım. İçerisine birazdan şeker ve 2 kaşık sütümü ilave edip yine 7-8 dakika daha çırparak pişirmeye devam edeceğim. Şöyle hızlıca çırparsak tamamen homojen hale geldiğinde yumurtalar iyice çırpıldıktan sonra şeker ve sütünü ben ilave ederken yine size göstereceğim. Evet, çırpma işlemim devam ederken içerisine bir tepeleme su bardağı dolusu şekerimi ekledim. Yine 2 çorba kaşığı sütüm vardı. Onu da ekliyorum. Ve tekrar çırpmaya devam ediyorum. Yumurta sarılarımızın iyice pişirene kadar, şeker eriyene kadar yaklaşık 7-8 dakika böyle bu şekilde çırparak pişirme işlemine devam ediyoruz. Evet, tiramisumuzun ilk krema karışımı pişti ve mükemmel bir hal aldı görebiliyorsanız. Kaynayan suyun üzerinde 6 yumurtayı, 2 çorba kaşığı sütü ve tepeleme dolu bir su bardağı şekeri koydum ve şu anki halini görüyorsunuz. Yumurtadan eser yok. Mükemmel bir krema oluştu. Şimdi 8 dakika kadar pişirdiğim bu kremayı kenarda soğumaya alacağım. Ve diğer malzemelerini yapmaya devam edeceğiz birlikte.
Evet, tiramisumuzun kremasını bir kaba aldık. Biraz çırpacağız. İyice çırptıktan sonra yine kremanın içine karıştıracağız. Şöyle. Evet, pişirdiğimiz yumurtalarımızın içine şimdi labne peynirimizi alacağız. Şöyle 400 gram diye söylemiştim. Kabınıza göre ölçüyü yükseltebilirsiniz. Yumurta sayısını ve peynirin miktarını artırabilirsiniz. Şimdi peynirle yumurtayı iyice krema haline tekrar gelene kadar çırpmaya devam ediyorum. Evet, peynirleri iyice karıştırdık. Şimdi vanilyasını da ekliyorum. Vanilyalar da karıştıktan sonra en son kremasını karıştıracağız. Sanırım karışmıştır. Şimdi peynirini, kremasını şöyle üzerine döküyoruz. Ve söndürmeden yavaş yavaş karıştırmaya devam edeceğim. Evet, şöyle yavaş yavaş krema ve diğer yumurta karışımını, peyniri hepsini birbirine yediriyoruz. Gördüğünüz gibi yoğun bir krema haline geldi. Evet, kremamız tamamen hazır artık. Şu halde görüyorsunuz. Ve biz tadına baktık. Mükemmel bir tadı var. Şimdi kedi dili bisküvilerimizi ıslayıp kabımıza alacağız. Şöyle tamamını bir sıra olacak şekilde bu şekilde dizeceğiz. Evet, kedi dili bisküvilerimizi kahvemizle ıslattık ve tepsimize aldık. Şimdi azar azar kremamızı üzerine döküyoruz. Her yerini gezdireceğiz. Güzel bir taban oluşturalım, ara kat oluşturalım.
Sanırım bu kadar yeterli. Şimdi tekrar bisküvilerimizi üzerine gezdireceğim. Şöyle birazcık daha alabilirim. Ve ikinci katımızı artık yapabiliriz. Evet, ikinci kat kedi dillerimizi de koyduk. Şimdi tekrar kremamızı üzerine azar azar gezdiriyoruz. Eşit bir şekilde dağıtmamız gerekiyor. Şöyle. Mutlaka denemelisiniz. Çünkü kremasının tadı gerçekten çok lezzetli. Evet, hazırladığımız tiramisumuz şu an son hali, son rutuşu yapılıyor. Üzerine bol kakaosunu serpiyorum ve dolaba kaldıracağım. Bir gün dinlenmesi gerekiyor. Siz de yaptığınızda geceden yaparsanız ertesi güne kadar tamamen dinlenmiş olur. Bu şekilde tiramisu'yu tamamlamış olduk. Gördüğünüz gibi. Evet, yine bir videonun daha sonuna geldik. Mis gibi orijinal İtalyan tiramisumuz hazır. Dolaba kaldıracağız. Bir gün dinlendireceğiz ve ertesi gün biz afiyetle yiyeceğiz. Siz de evinizde böyle bir lezzetin bulunmasını istiyorsanız mutlaka denemelisiniz. Abone olmayı, likelamayı unutmayın. Hoşça kalın.